Merhaba arkadaşlar. Bugün bildiğiniz üzere Nokia Lumia cihazlar için Black güncellemesi başladı. Her ne kadar sekiz yüz yirmi için gelmese de preview, yani ön izleme sürümü yüklü olduğu için, yani güncelleme üçün ön izleme sürümü yüklü olduğu için klasörleme özelliğini denedim. Bildiğiniz üzere uygulama yayınlandı. İsterseniz kısaca gösterelim. Klasörlere tıklıyoruz. Yeni klasör oluşturalım. Klasör bir olsun. Birkaç uygulama işaretleyelim. Birkaç ayar işaretleyelim. Bluetooth olsun. Pardon. Ekran döndürme olsun. Mobil ağ olsun. Tamam diyelim. Ve pinleyelim. Evet, gördüğünüz üzere klasör geldi. İsterseniz açalım. Gördüğünüz gibi kısa yollar direkt böyle kolay bir şekilde erişilebilecek durumda. Ayrıca klasörleri, yani oluşturduğumuz klasörü küçültebiliriz veya kaldırabiliriz. Pardon, şu an kaldırdım. Tekrar ekleyelim. Klasör bir. Sabitle diyoruz. Küçültelim veya büyütelim. Daha kullanışlı bir hal alabiliyor gördüğünüz gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.